durmayabilirsin. Sen git. Siz küçük olanlar yakaladım sizi. Durun bakayım. Abi seni bir dahaki bölüm yakalarız. Hadi selametle. Bay bay. Arka sokaklardan ben komiser üstüne. Lay selamı görse kabarır köşe. Razı, millet bıstır denize, bak nahiş diyorlar, suçlular titriyorlar. Karakolun golün gururu neşesini diyorlar. Arka sokaklari benden soruluyor hakikaten kanunamına seyret çok seversin gerçekten. Uf, hamşları rengin var, arka sokaklarda çok sevilen biri, ailenizden giriş, çok teşekkür ederim are the world, we are the children. Oha, <laughs> İlker abi ne yapıyor ya? Kaza geldi ha. İlker abi dur lan, o başka şarkı. We are the world, we are the children.